İzmir'de hasara yol açan depremin ardından Sığacık bölgesinde tsunami oluştu. Olay sırasında sokaklar deniz suyuyla dolarken limanda demirli gemilerin depremin etkisiyle hareket ettiği görüldü. Deniz suyunun öne çekildiği, sonra yükseldiği anlar kameralara böyle yansıdı. Biz gündeme dair haber ve bilgi içerikli paylaşımlar yapıyoruz. Sen de ailemize katılmak istersen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Ayrıca video hakkında görüşlerini yorumlar kısmında yazabilirsin. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle.
Tsunami geliyor, tsunami. Böyle bir şey yok.
Alaçatı'da deniz çekiliyor.
Alaçatı'da tsunami son dakika. Yok mu? Böyle bir şey yok. Tsunami geliyor. Vay arkadaş, böyle bir şey yok. Vay be. Deniz çekildi. Aa oğlum deniz şuraya kadar geliyordu ya, şuraya bak. Yuh, böyle bir şey görmedim ben ya. Vay arkadaş. Şu